Merhabalar arkadaşlar. Biçim ve ek bilgisi dersimize hoş geldiniz. Şimdi ek, kök, gövde gibi şeylerden bahsedeceğiz. Türkçemizde biliyorsunuz sözcüklerin kökleri var. Köklere ek geliyor, ekleniyor adından da belli olacağı üzere. Bazıları anlamları değiştiriyor, anlamı değiştiriyor, bazıları anlamı değiştirmiyor. Onlar hakkında size sekiz on dakikalık ders yapacağız arkadaşlar. Bir yere kaybolmayın. Evet, biçim bilgisi. Bir sözcüğün yapısında kök, gövde ve ekler bulunur. Arkadaşlar kök dediğimiz mesela kitap nedir bu? Köktür. Kitapçı dediğimiz zaman yapım eki aldığı zaman arkadaşlar ne oluyor bu? Yapım eki almış sözcüğe gövde diyoruz. İlk önce yapılacaksa kelime yapılır. Yani dilimizde sözcükler ilk önce yapım eki alır. Sonra çekim eki alır. Alacaksa tabii yapım eki. Kitapçı dan, kitapçıya, kitapçının, kitapçı da. Sonra çekim eki, hal ekleri vesaire yapım ekinden sonra gelir. Ha, direkt yapım eki almadan da olabilir. Bu kitaptan bana bahsedebilir misin? Bu kitapta güzel öyküler var. Bu kitabı satın almalıyım şeklinde yapım eki gelmeden de ne olabilir? Çekim eki alabilir. Ama yapım eki gelecekse sözcüğe ilk önce yapım eki sonra çekim eki gelir. Birkaç tane istisna var. İstisnalar kaideyi bozmaz
İstisnalar kaideyi bozmaz. Kuru yanında yaş telaş yapmaz.
demiş Sagopa abimiz zaten. Hepiniz biliyorsunuz. Şimdi kök dilin parçalanamayan en küçük anlamlı en küçük parçasıdır. İsim kökü ve fiil kökü olmak üzere iki çeşit kökümüz var arkadaşlar. Hemen ondan da bahsedelim. Evet. Çayönü kazısında ortaya çıkarılan buluntular insanlığın avcılık ve toplayıcılıktan yerleşik yaşama geçiş aşamasını gösterir. Beş tane kelime var arkadaşlar. Bu Ö S Y M tarafından sorulmuş bir soru yıllar önce. Aklımda kalmış. Altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü türü yönüyle farklıdır diye bir soru vardı. Kök dediğimiz şey de nedir arkadaşlar? İsim kökü ve fiil kökü olmak üzere iki çeşit kök var dilimizde. İsim kök, fiil kök ifadesini kullanan hocalar bile var. Bana göre yanlış. Çünkü isim kökü, fiil kökü bu bir isim tamlamasıdır. İsim kök, fiil kök şeklinde sıfat tamlaması şeklinde yapamayız arkadaşlar. Neyse, bu farklı bir konu. Şimdi kelimenin anlamlı en küçük parçasını bulmaya çalışıyoruz. Yani ekleri atıyoruz. Üstündeki giysileri, kıyafetleri atıyoruz. Kelimenin en çıplak halini bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kazısında derken D'yi attık. N kaynaştırma harfi kazısı. Daha ilerleyebilir miyiz? Kazısı, sığ'yı atalım, kazı. Alakalı mı? Evet. Kazı, kazmakla alakası var mı kazının? Kazmak, kazı. Evet, kazıyoruz ve o yaptığımız işe ne deniyor? Kazı deniyor. O zaman I, I yapım eki var burada. Atıyoruz. Kelimemiz ne oldu? Kazmak. Fiil kökü arkadaşlar. Sonra buluntu.
Larler çekim eki attık, buluntu kaldı. Bulmaktan buluntu olmuş. Intı inti eki var arkadaşlar. Kelimemizin kökü ne? Anlamlı en küçük parçası ne? Bulmak. Fiil kökü arkadaşlar. Evet, bu fiil kökü, bu fiil kökü. Avcılık. Lıkı atalım, avcı. Avcı ne yapar? Av yapar. Avlanır. Av. Avdan avcı olmuş olabilir mi? Evet, olabilir. Çok bal gibi de olur. Av kelimesi avmak fiili olabilir mi bu? Hayır. Av isim köküdür bu arkadaşlar. O zaman cevabımız ortaya çıktı. Bu fiil köküydü, bu fiil köküydü. Geçiş kelimesinin kökü ne? Geçmek. Bu da fiil kökü. Aşama, aşmaktan aşama. Değil mi? Bir geçiyoruz bir aşama, bir geçiyoruz bir aşama. Değil mi? Bir aşıyoruz aşama, aşıyoruz aşama. Kelimenin kökü ne arkadaşlar? Aşmak, fiil kökü. O zaman bakarsanız av isim köküdür, diğerleri fiil köküdür. Farklı olan avcılık kelimesinin kökü arkadaşlar. O zaman öğrendik. Fiil kökü ve isim kökü olmak üzere iki çeşit kökümüz var. Burada örneklendirmişiz. Baş, süt, borç, dağ, çiçek isim kökü. Kaçmak, oturmak, satmak, anmak, yanmak, açmak, okumak vesaire. Bunlar da ne kökü arkadaşlar? Fiil köküdür. Geçtik. Süper oldu. Altı çizili sözcük kökünün türü bakımından hangisinde farklıdır? Evet, ben bir soru çözmüştüm. Bir soru da burada çözüyoruz arkadaşlar. Yağlı. Lığlı atalım yağ. Yağlının yağla alakası var mı? Var tabii ki. Yağ ne kökü? İsim kökü. Yağmak o başka bir şey. O sesteşi onun. Yağ, yağmak. Yazılışları aynı, anlamları farklı. Alakası yok. Bu yağ. Cıvık cıvık yağ oluyor ya, o isim kökü. Kızarmış yumurtalı ekmek derken B şıkkına bakalım. Kızmak, kızarmak. Kızmak böyle sana kızıyorum değil. Hani ateşi yaktığımız zaman yağ kızar ya, kızarır ya, kızmak. Kökü ne? Kızmak kökü, fiil kökü. Bir kez daha tekrar ediyorum. Bir insana kızmak manasında değil, ısınmak manasında. Kızmak, kızarmak oradan geliyor. Açtığım dolapta bir yığın baharat vardı. Yığdığımız zaman ne oluyor? Yığın oluyor. Yine fiil kökü. Bitmek, bitmekten biten olmuş. Yine fiil kökü. Adımı, evet. Burası çok önemli. Adım. Ayağımızı bir atıyoruz, bir adım, bir daha atıyoruz, bir adım. Ne oluyor? Atmak fiil kökünden geliyor arkadaşlar. Atmaktan bir atım, iki atım, üç adım. Ne oluyor burası? Yumuşuyor. Bu kelimenin kökü nedir? Atmak. Fiil kökü. Dolayısıyla cevabımız Ankara'nın A'sı oluyor arkadaşlar. İsim kökü, diğerleri fiil köküdür. Türkçe'de hem isim kökü hem fiil kökü olarak kullanılabilen köklere ortak kök denir. Yani güven var, güvenmek var. Bu çizgi fiil olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani oraya makmek eki getirebildiğimizi gösteriyor. Güvenmek var, bir de güven var. Boyamak var, bir de boya var. Eski var, bir de ne var? Eskimek var. Başka bir örnek vereyim. Ekşi. Şimdi ismi olan ekşiyi kullanacaksak ne deriz? Portakal çok ekşiydi deriz. Bu nedir? İsim olan ekşi. Ama yemek Ekşidi dersek yemeğin ekşimesi, yemek ekşimiş. Ne oluyor? Yoğurt ekşimiş. Ekşimek fiili bu. Evet. Kökteş diyoruz biz bunlara. Alakalı kelimeler. Biri isim oluyor, biri fiil oluyor. Al bir kilo boya, şu duvarı boya. İlki kutudaki şey boya. Mavi, kırmızı, beyaz, sarı, lacivert. Sarı, kırmızı, siyah, beyaz, bordo, mavi. Neyse tarafsız olalım. Boya, isim olan boya. Şu duvarı boya, duvarı boyamak fiili. Onun gibi. Alakalı, birbiriyle alakalı kelimeler. Kökteş oluyor. Yani ortak kök oluyor. Buna kökteş de deniyor arkadaşlar. Hangisinde kökteş sözcüklere örnek verilebilir? Hesap, hesap, hesapmak falan bu olmaz. Sel, isim olan sel var. Bir de selmek diye bir şey var mı? Yok. Sevinç, sevinç, sevinç var. Sevinmek var. O farklı bir şey. Olmaz. Yarış. Ha. Yarış var. Değil mi? Güzel bir yarıştı. Yarış isim. Onlarla yarıştı dediğimiz zaman ne olur arkadaşlar? Fiil olan yarış olur. Yarış var, bir de yarışmak olan fiil var. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? D şıkkı oluyor. Söz, sözmek falan başka bir şey olmuyor arkadaşlar. Alakalı yarış, isim, bir de yarışmak fiili var. Bunlara kökteş, ortak kök diyoruz. Bir de sesteş var. Bu yazılışları aynı ama alakasız kelimeler. Anlam bakımından hiç alakası yok ama yazılışları aynı. Bağ var. Bahçe bağı, üzüm bağı. Bir de bağ var. Bağcık, ip. Kaz var. Bir de kazmak var. Ben var. Şahıs eki ben var. Bir de vücudumuzdaki, suratımızdaki, oramızda, buramızdaki benler var. Başka ne var? Yaz var. Yazmak var. Bir de yaz mevsimi var. Değil mi? Yüz. Nehirde güzelce yüzdü dediğimiz zaman ne olur? Fiil olur. Bir de suratımız olan yüz var. Bir de sayı olan yüz var. Alakasız, hiç alakası olmayan ama yazılışları aynı olan kelimelere de sesteş diyoruz arkadaşlar. Kökteşle karıştırmayalım. Kökteşte ne vardı? Alaka vardı. Yarış, yarışmak. Güven, güvenmek. Biri isim, biri fiil. Hangisinde altı çizili sözcüğün kökü sesteş kökü örnek olarak verilebilir? Bu sefer sesteş sorulmuş. Baş, başmak falan. Var mı öyle bir şey? Yok. Bindim derken bin, bin. Sayı olan bin var değil mi? Bin var. Bir de binmek var. Ata binmek, arabaya binmek. Ha, iki değişik anlama gelebiliyor. Bu ne oluyor arkadaşlar? Sesteş kök oluyor. Dök olmaz. Korkmak başka bir anlamı yok. Uyku, uyumak başka bir anlamı yok arkadaşlar. Bin var, binmek var. Sayı olan bin var, binmek var. Evet. Türkçedeki bazı kökler ve bu köklerden türeyen sözcükler aşağıda verilmiştir. Baştan başlamak, başarmak, başarı. Bir işe biz başından başlarız. Oyundan oynamak. Bir ses olayı olduğu zaman arkadaşlar tespit etmesi biraz daha zor olabiliyor. Ses olayı olduğu zaman adımdaki gibi. Atmaktan adım. Yutmaktan yudum. Değil mi? Buradaki T yumuşadı.
Mesela çevirmekten çevre. Ö S Y M sordu. Beniz, yüz, surat demek. Benzemek kelimesi benizden geliyormuş arkadaşlar. Ünlü düşmesi meydana gelmiş çevirmekteki gibi. Benzemek. Bir insana benziyorsak neremiz benziyor deriz. Kolumuz, bacağımız, popomuz benzediği için değil, değil mi? Neremiz benzediği için? Yüzümüz benzediği için benziyor diyoruz. Benizden geliyor. Yüzden geliyor yani. Surat yüzden geliyor. Böyle ses olayı olduğu zaman arkadaşlar ne oluyor? Tespit etmesi biraz daha zor ama ses olayı olmadığı zaman biraz daha kolay. Işımaktan ışık, toptan toplamak, toplum. Topak mesela. Toptan geliyor. Toplu. Top deyince de aklınıza böyle hemen futbol topu, voleybol topu gelmesin arkadaşlar. Bir araya getirilmiş şey manasında. Yumak, değil mi? Topak. Evet, benzemek burada varmış. İlerilemek ünlü düşmesi olmuş. Sararmak ünlü düşmesi olmuş. Yüksekten yükselmek K harfi düşmüş. Pardon, K harfi. Alçaktan alçacık, alçalmak yine K harfi düşmüş. Besiden beslemek İ harfi düşmüş. O zaman ben bir tane daha örnek vereyim. Yumurtlamak kelimesinin kökü ne? Yumurta, yumurtalamak derken buradaki A ne oluyor arkadaşlar? Düşüyor. Ayırmaktan ayrı, yaştan yaşamak, özden özlem, özlemek diye kelimeler türüyor arkadaşlar. Gövde. Gövde kelimenin en az bir tane yapım eki almış haline ne diyoruz? Gövde diyoruz. üç beş tane de alabilir. Ama bir tane yapım eki almış kelimeye ne diyoruz? Gövde diyoruz. Çekim ekinin önemi yok arkadaşlar, tamam mı? İsterse otuz tane çekim eki alsın. Gövde olmaz. Bir kelimenin gövde olması için yapım eki alması gerekiyor en az bir tane. Kırmaktan kırık, kırmak kök, kırık gövde. Korkmaktan korku, korkuluk. İki tane yapım eki almış gövde. Gözden gözlemek, gözlemekten gözlem, mordan morarmak, yazmaktan yazı, yazıdan yazılı, yaştan yaşlanmak. Ne oldu yine? Bunlar hepsi birer gövdedir arkadaşlar. En az bir tane yapım eki almış sözcük gövde oluyor. Hangisinde altı çizili sözcük gövde durumundadır? otuz A. A hal ekidir. Olmaz. Geri, germekten geri alakası yok. Geri kelimenin kökü olmaz. Çaplı. Çaptan ne olmuş arkadaşlar? L, L yapım ekini almış. Çaplı, akıl, akıllı, tuz, tuzlu şeklinde yapım eki almış. Bunlar da enerjisi derken çekim eki var yine. Gövde değildir. C şıkkı gövdedir arkadaşlar. Ek, kök, gövde şeklinde bir açıklamamız oldu bu derste. Bu konuyla ilgili testleri çözerseniz daha güzel netlere ulaşırsınız arkadaşlar. Sevgi ve muhabbetle. Alo, bitti dostum. Gel ötekine başlayalım. Tamam. Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti yine mi sevdin?